Ünlüler sadece yetenekleri ya da başarılarıyla değil, aynı zamanda kökenleriyle de dikkat çeker. Her biri farklı bir coğrafyanın, kültürün ve tarihin izlerini taşır. Bu kökenler onların sanatsal bakış açılarını, dünyaya bakışlarını ve hatta başarılarını şekillendirmiş olabilir. Örneğin, dünyaca ünlü oyuncu Keanu Reeves'in Hawai, Çin ve İngiliz kökenleri çok kültürlü bir hayatı nasıl benimsediğini gösterirken, Charlize Theron'un Güney Afrikalı ve Afrikaner kökenli olması Hollywood'a farklı bir temsil alanı oluşturmasına yardımcı olmuştur. Türkiye'de de durum farklı değildir. Tarkan'ın Rumeli göçmeni bir aileden geliyor oluşu, müziğinde Balkan ezgilerinin hissedilmesini sağlamıştır. Şener Şen'in Arnavut kökenli olduğu bilinir. Bu da Anadolu'nun çok kültürlü yapısını yansıtan bir örnektir. Kimi ünlüler ise Laz, Çerkes, Kürt ya da Gürcü gibi köklerden gelmekte ve bu çeşitlilik Türkiye'nin kültürel zenginliğini daha da anlamlı kılmaktadır. Etnik kökenler, geçmişten bugüne taşınan değerlerin ve hikayelerin birer parçasıdır. Ünlülerin bu kökenleri sahiplenmesi hem kendi kimliklerini güçlendirir hem de toplumda farklılıklara olan saygıyı artırır. Onların başarıları sadece bireysel değil, aynı zamanda kültürel mirasların da bir kutlamasıdır.